Mafya, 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 mafya. Mafya, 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 mafya. Her gecenin amcası mafya. Mafya, mafya, mafya. Mafya, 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 mafya. Sokak başında oturanlar, eline tesbih alanlar, kuru sıkıla adam olanlar, hepsi mafyalar. Mikrofondan sövüş yapıp kendilerine erkek sanıp mafya koyarlar adını ama mafya. Mafya, mafya, mafya. Mafya, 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 mafya. Her gecenin amcası mafya. Mafya, mafya, mafya. Mafya, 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 mafya. Herkesin amcası mafya. Mafya, mafya, mafya. Mafya, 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 mafya. Mafya, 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 mafya. Herkesin abisi mafya. Mafya, mafya, mafya. Herkesin amcası mafya. Mafya, mafya, mafya. Mafya, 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 mafya. Mafya, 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 mafya. Herkesin abisi mafya. Mafya, mafya, mafya. Ya kuru sıkılır onlar. Klavyeleri kanlı yaparlar. Karşı karşı geldim ve göt yalarlar. Onlar hep aynılar. Yapmadım asla pes. Vermedim asla stres. Karşıma çıkacaklar onlar. Gülerim valla. Mafya, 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 mafya. Ey mafya, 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 mafya. Mafya, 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 mafya. Herkesin amcası mafya. Mafya, mafya, mafya. Etmedim pes, yapmam stres. Hepinize çektim rest, rest, rest. Gönderim evinize bes. Takım biraderler, yapmam stres. Olmadım ben asla. Yapmakla ve delikanlısı bunlar ya. Kuru sıkılar anca ses yapıyorlar. Mafya, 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 mafya. Herkesin amcası mafya. TikTok'lar onlar. Kulaklık takarlar. Sövüş yapıp kendini kral sanıp da zora gelince amcasını ortaya koyarlar. Sözde amcası mafya. Abisi mafya, babası mafya. Aynen birader yedik ya. Mafya, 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 mafya. Mafya, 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 mafya. Kuru sıkılar onlar mafya. Mafya, mafya, mafya.
Herkesin avcısı mafya. Mafya, mafya, mafya. Aynen yedik birader ya. Mafya. Mafya, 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 mafya. Herkesin avcısı mafya. Mafya. Mafya, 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 mafya.